Vergilerin tek amacı devletin kasasını doldurmak mı sanıyorsun? Yanılıyorsun. Bazı vergiler aslında görünmez zararların faturasını ödetmek için var. Peki bir fabrikanın kirlettiği havanın ya da bir şirketin yarattığı zararın bedelini kim ödemeli? Sen mi yoksa onu üreten mi? İşte tam bu noktada ekonomide özel bir vergi türü devreye giriyor. Ve bu vergi sadece para toplamak için değil, davranışları değiştirmek için tasarlanıyor. Birazdan bu verginin nasıl çalıştığını, hangi örneklerde karşına çıktığını ve neden geleceği şekillendiren en kritik araçlardan biri olduğunu öğreneceksin.
Bir fabrikanın bacasından yükselen dumanı düşün. Dumanı temizlemek için kimseye fatura gitmez ama sonuç olarak hastaneler dolar. Trafikte kaybolan saatlerini hayal et. Benzini sen ödersin ama kaybolan zamanı bütün ekonomi hisseder. Marketten aldığın plastik poşetin birkaç kuruşluk fiyatı vardır ama doğada bıraktığı iz yıllarca silinmez. Tüm bu görünmez bedeller aslında senin ödediğin etiketin içinde yoktur. Ekonomi dilinde buna dışsallık denir.
Arthur Cecil Pigou adlı iktisatçı bu problemi basit bir fikirle çözmeye çalıştı. Zarar verene verdiği zararın bedelini fiyata ekletmek. Bugün buna Pigou vergisi deniyor. Mantık şu: eğer bir faaliyet çevreye ya da topluma zarar veriyorsa devlet küçük bir vergi koyar. Bu vergi fiyatın içine girer ve davranışı değiştirir. Yani piyasa mekanizması gerçek maliyete daha çok yaklaşır. Günlük hayattan örnek vermek kolay. Plastik poşete alınan küçük ücret, poşet kullanımını azaltır. Büyük şehir merkezine araçla girerken ödenen ücret, trafikte gereksiz yolculukları azaltır. Sigara üzerindeki yüksek vergi, tüketimi düşürür ve sağlık harcamalarını hafifletir. Gürültü yapan işletmelere uygulanan ek ücretler, sesi kısmaya teşvik eder. Otopark fiyatlarının belli bölgelerde daha yüksek olması, yoğunluğu dağıtır. Cam şişe depozitosu geri dönüşümü artırır. Hepsi aynı fikri taşır. Zararın bedeli fiyata eklenirse, insanlar ve şirketler daha dikkatli karar verir. Karbon emisyonu bu yaklaşımın en bilinen alanı. Kömürle elektrik üreten bir santral ucuz üretim yapıyor gibi görünür. Çünkü havaya verdiği zararın bedeli etikette yoktur. Karbon vergisi ya da daha genel adıyla karbon fiyatlaması devreye girince o santral kirletmenin bedelini de hesaba katar. Fiyat biraz artar, talep biraz düşer, temiz enerji yatırımları daha cazip hale gelir. Finans dünyası da bunu izler. Bankalar ve yatırım fonları uzun vadede kirleten teknolojilerin riskli ve pahalı, temiz teknolojilerin daha güvenli ve cazip olduğunu görür. Peki vergi geliri ne olur sorusu önemlidir. İyi tasarlanmış bir kamu politikası bu gelirleri boşa harcamaz. Bir kısmı hanelere nakit iade edilebilir, böylece düşük gelirli gruplar korunur. Bir kısmı toplu taşıma, enerji verimliliği, yalıtım ve temiz teknoloji yatırımlarına ayrılabilir. Sonuçta hem davranış düzeltilir hem de gelir anlamlı yerlere yönlendirilir. Amaç kimseyi cezalandırmak değil, fiyatı gerçeğe yakınlaştırmaktır. Poşet, otopark ya da sigara vergisi. Sence bu bedel sana mı yoksa zararı verene mi ait olmalı? Yorumlara yaz.
Elbette burada iki büyük soru var. Birincisi adalet. Aynı vergi zengin için küçük bir tutar olabilir. Düşük gelirliler içinse ciddi bir yük. Bu yüzden iyi tasarlanmış kamu politikası toplanan vergi gelirinin bir kısmını hanelere iade edebilir. Böylece hem adalet duygusu korunur hem de değişim daha kolay kabul edilir. İkincisi etkinlik. Vergi çok düşük olursa kimsenin davranışı değişmez. Çok yüksek olursa üretim gereğinden fazla düşer, işler zorlaşır. Çözüm makul bir orta noktadır. Devlet amaçladığı hedefi şeffaf biçimde açıklar, geçişi kademeli yapar ve ölçmeyi denetlemeyi ciddiye alır. Bu sayede insanlar ve işletmeler plan yapabilir. Unutma, Pigou vergisi bir ceza değil, yanlış yerde duran fiyatı gerçek maliyete yaklaştıran bir ayardır.
Ayrıca sektörler farklıdır. Ulaştırma, enerji, çimento gibi alanlarda azaltımın maliyeti değişir. Bu yüzden tek bir oran yerine kademeli uygulama ve geçiş destekleri gerekebilir. Ama ana fikir değişmez. Zarar üreten faaliyet zararın bedelini de taşırsa toplumun toplam refahı artar. Uzun vadede daha temiz hava, daha az trafik, daha sağlıklı insanlar ve daha dayanıklı bir ekonomi elde edilir.
Bugün iklim krizi ve sürdürülebilirlik tartışılırken Pigou'nun fikri hala işe yarıyor. Fiyat mümkün olduğunca gerçeği göstermelidir. Bir faaliyet topluma zarar veriyorsa bu zarar görünmez kalmamalıdır. Pigou vergisi, ekonomi ve finansın ortak dilinde basit bir denge kurar. Davranışı düzelt, geliri anlamlı yere yönlendir, geleceği daha sağlıklı kıl. Şirketler daha iyi teşviklerle karşılaşır, tüketiciler daha bilinçli karar verir, kamu bütçesi ise çözüm üretmeye yönelir.
Bugün Pigou'nun ortaya koyduğu fikir hala ekonomi ve finans dünyasında yol gösteriyor. Fiyat, gerçek maliyeti yansıtmalı. Çünkü gizlenen zarar eninde sonunda toplumun üzerine yükleniyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Günlük hayatta ödediğin küçük ücretlerin aslında geleceği değiştiren bir sinyal olduğunu fark ettin mi? Sence daha adil ve etkili olan hangisi? Gelir iadesi, kademeli geçiş mi yoksa net bir karbon vergisi planı mı? Yorumlarda fikrini paylaş. Belki de basit görünen bu vergilerin geleceği nasıl şekillendireceğini birlikte çözebiliriz.